Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Legolar ile kule yapmak. Bakalım Metin Ege bir dakikada kaç tane Legoyu üst üste koyacak? Sizce 10 tane mi yapar yoksa 20'yi geçer mi? Hadi birlikte görelim.
Ege.
Sence ne kadar kule yapabilirsin üst üste? O kadar büyük mü yapacaksın? Göreceğiz bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir dakikan var. Legolarını al, süreyi başlatıyorum. Metin Ege. Süreni başlatıyorum. 1, 2, 3, başla. Evet Metin Ege, sence kaç tane üst üste koyabilirsin?
5.
5 mi? Bence 30 tane. Elindeki hangi renk Metin Ege?
Sayı.
Şu andaki?
Suyunda.
Evet. Metin Ege'yi kardeşleri böyle izliyor. Alparslan. Cihangir. Metin Ege, süren çok az kaldı. Biraz daha hızlı olmalısın. Kulen düştü. Çabuk ol. Bence sen daha hızlı yapabilirsin Metin Ege. Birkaç tane daha hemen bulman lazım. Süren çok az kaldı.
Kocaman yaptım.
Şu an acaba kaç tane oldu? Ben çok merak ediyorum.
Sayayım mı?
Evet Metin Ege, süren bitti.
1.
Metin Ege, süren bitti. Saymak ister misin kaç tane dizmişsin?
Evet.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Evet. Oo, Metin Ege 20'ye tamamlarsın diye düşündüm ama 18 de iyi bir rakam.
Anne, bir daha yapabilir miyim?
Evet, bir daha yapabilirsin. Süre yok. Bakalım bu sefer ne kadar yapacaksın? Bence yaparken renklerini de söyleyebilirsin arkadaşlarına.
Hayır.
Neden?
Söylemek istedim.
Mesela şu an elindeki hangi renk?
Bu mu?
Evet.
Mavi.
Evet. Senin en sevdiğin renk hangisi Metin Ege? Bize gösterir misin?
Sarı kırmızı.
Yoksa sen Galatasaraylı mısın?
Evet.
İkisi. Çok güzel.
Evet Metin Ege, devam et. Bakalım içinde hangi renkler var. Az kaldı Metin Ege. 18 tane yaparsan yine bence bitirebiliriz. Şu an kaç tane oldu sence Metin Ege?
10.
Bir saymak ister misin tekrar?
Hayır.
Neden?
Daha yaptım. Anne güzel yaptın mı?
Evet, güzel gidiyorsun.
Baba güzel gidiyor mu? Şimdi baba hepsi bende. Anne sulamam.
Çok uzun oldu Metin Ege, devrilecek sanki.
Devrilmeyecek. Ben komik yüz yapıyorum.
Komik yüz mü?
Evet.
Onu da üstüne koy bence. Üstüne koy bakalım.
Hayır, daha bitmedi.
Bir koy bakalım devrilecek mi o şekilde? Üst üste koy.
Benimki ama daha büyük. Ama yıkıyor sanırım.
Yıkılırsa yıkılabilir. Oo Metin Ege. <laughs> Ama bu şekilde yıkılır, yanlış koydun. Babanın yaptığını seninkinin üstüne koymalısın. Evet, evet.
Baba.
Metin Ege çok yüksek oldu. Yıkmak ister misin?
Bunu yıkmak.
Hepsini üst üste koyup yıkabilirsin bence. Evet Metin Ege.
Bunu daha yaptım da. Ben daha bunu yaptım.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bizi beğenip takip edip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.